Açacağız da onu açmayız.
Bunu da açmayayım bence.
Gör- görsel çıkıyor işte.
Ne, neyi açmıyor?
Bunda da olabilir.
Bu sıkıntılı bak galiba bunların hepsi.
Bunda da vardır.
Oğlum.
Şunda ne var?
Bunu da açmayayım.
<laughs> Oğlum arkadaşlar galiba hiçbir izlenecek seviye değil. Biz iyi hayatta kalmışız ha.
yüz elli sapta saçını kes bence. yüz elli sapta keserim.
<laughs>
yüz elli sapta saçını kes bence.
yüz elli yüz... Oğlum ne zayıfmışım ya, şu yakışıklığa bak ya.
iki yüz elli sapta keserim tamam.
Yolla bakayım linki bana.
iki yüz elli... Yok lan iki yüz elli sapta saç mı kesilir ya?
At bakayım bir.
Attım, geldi mi?
Bu sadece onunla ilgili değil mi?
Evet evet, bu onunla ilgili sadece.
Aa, video gizli diyor. Tamam sen
Liste dışına alman lazım.
E o zaman gizli... Ha.
liste dışına alma, musallat olurlar.
Bir tek ben
Şey yap sen. E, ver Discord'dan, ben buradan açayım.
buradan izleteyim mi açıp?
Aynen aynen. Aç oradan.
Tamam, ek... dur o zaman burada şey yapayım. Ee, yayın kalitesi iyi midir? İyidir herhalde ya.
İyidir ya, aç ne olacak.
yüz elli sapta saçını kes bence. iki yüz elli sapta keserim tamam. iki yüz elli... Yok lan iki yüz elli sapta saç mı kesilir ya? Kesilmez abi. beş yüz sapta saçımı sıfıra vururum.
<laughs> Salak amına.
beş yüz sapta saçımı sıfıra vururum abi. Ona da zaten daha eh, o zaman kim öle kim kala. Hafta iki de az oluyor. Yok abi yeterli. Haftada iki video süper. Saç ya sakal değil ki.
Bak haftada iki e, video atıyormuşum karınca çiftliğime. Arkadaşlar beş yüz sub'da keserim dedim. beş yüz olmadı ki o. O kadar hızlı beş yüz on oldu ki.
dört yüz doksan dokuzdan beş yüz beşe atladım.
<laughs> dört yüz doksan dokuzdan. O ne?
Asi.
Ya.
<laughs> Oy!
Elraen.
Elraen. Yo.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Introya bak lan.
Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan? İlk defa açmıyorum, anladın mı? Anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum bak.
<laughs> Yapamıyorum bak.
Yok. Olmuyor. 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 Aa. Benim normal yayınlarımda donate akmıyor. Benim abonelerim çok şükür yüksek. Düştüğü oluyor. Sağ olsun İbrahim gibiler falan geliyor toparlıyor. Ama e, ajitasyon mu? Seni sikerim çocuk. Yani at yaratığa dönüşsün. Allah! Al sana kuru kafa amına koyayım. Ben nereye döneceğim oyunda?
Ya şu şu oyun beni ne triggerlıyordu ya.
Ben
<laughs>
Ama güzel oyundu abi.
Güzel oyundu vallahi. Bunu gece oynuyorduk. Böyle Bannerlord gibi. Üf. Sen bir bak da oralara.
nereye döneceğim abi?
Bakıyorum bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç dediğim yer olursa geç.
Tamam.
Geç. <laughs> Geç. Burayı geç.
Geçeyim mi?
Burada ben evet geç. Geç burayı.
Geçmem.
Geç geç geç.
Soyun lan. Soyu sikeceğim seni.
Ya.
He doesn't look drunk.
Erkek lan bu. Siktir git. En son merhem bulacaktık bu piçe. Rahatlayın ki abi ağrı eklem için merhem getir. Bir merhem getirelim. Merhemden sonra bakarız duruma. Senin ağzını sikeceğim oğlum. Merhemi senin burun deliklerine sokacağım kodumun keli.
Kapat kapat. Kapat, çok ayıp, çok ayıp. Ben bu, bu, bu... <laughs> Arkadaşlar bu beş sene öncesi arkadaşlar. Çocuktum o zaman. <laughs> Ço- çocuktum, kapat. Başka ne var bakayım orada?
Ne bakayım?
Keban barajı.
<laughs> Keban barajı bak bak. Dur.
<laughs> Keban barajı.
Bununla o para geldi. Para para geldi lan. Heyecanlandım, dur lan, para geldi. Ozan Uyanık seni var ya yatırır sikerim ha.
Ya bunu bilmiyordur çok
Bu çocuk ne çekti be amına koyayım.
Özür dile diye donate atıyor.
Bir şey söyleyeceğim bak. Bu Ozan Uyanık neredesin lan sen, özledik seni. Ozan Uyanık ağır trolldü, tamam mı? Gel, gelip gelip yanlış info verip beni delirtmeye oynuyordu. En sonunda ben başladım küfür etmeye. Ama bir altı ay falan küfür ettim değil mi ona?
Tabii tabii tabii.
Çok uzun süre.
Ozan Uyanık seni var ya yatırır sikerim ha. Bak çok ciddiyim.
That's not enough.
Yani Adriana Lima mı getiriyorsun oğlum, Allah Allah. Ot- otuz üç buçuk.
You won't regret spending the money. I guarantee it.
Paranızın hakkınızı alacaksın.
Oh. Oh.
<clears throat> İyi görüntü yokmuş bari.
<laughs> Bak şimdi bak sekiz saat.
sekiz saat. Adam adam Henry adam oğlum. sekiz saat bana mısın demedi herif. Tüh, tüh. Bu ne lan?
Ağ- Ağzıma likit geldi. <laughs>
Bu ne? E? Oğlum bu nasıl bir tat? İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Abi babam beni aradı. Hani
Aman.
Aman ha aman ha dur oğlum.
Sıkıntı yok, tamam.
tamam yüksek faturalar hep geliyordu ama.
Şey ya,
Bak o zamanın parası. Hani uçmayayım iki bin lira gelmedi yalan söylüyorum ama yedi yüz mü sekiz yüz lira mı neydi? Bak o zamanın parasıyla bugünün üç dört binli falandır yani.
Bugünün on beş bin.
Alo dedi. Efendim baba yaptım böyle senin dedi oyununla dedi bilmem nenin de tam bana bir girdirdi abi. Nasıl sövüyor? Bir de iki üç tane de pornoya girmişim.
Bu edite çok uğraştım da hiç komik değilmiş amına koyayım. Kendi kendime bir şey. Edit bile değil amına koyayım.
Kesit.
Bak şimdi bak yaptığıma bak.
Be
<laughs> Vay Mert be, ulan Mert be.
Oğlum o gözün aynısı da bende de var lan.
Çünkü senin.
Benim mi o?
<laughs> B O B B B on ikiymiş harbiden.
Selamun aleyküm. Dur bana.
Amına koyayım.
Allah akıllı akıllı.
<laughs> Bu nasıl diyorsun amına?
Ya bu da sikeyim böyle.
Şey var mı ya? Şarjörü itin kesti var mı mesela?
Vardır, bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Şunu açayım mı?
YouTube'dan bakayım.
Şunda o kısmı geçeyim bak.
Hayır oğlum, orada
Bunda o kısmı geçeyim. Bak dakikasını hesaplıyorum.
Oğlum.
Abi yayını çeksene bir.
Ne?
Sen bir gösterme.
Göstermiyorum.
<coughs>
Ya.
Dur bakayım.
E bu şey değil ki. Ha, ooo.
<laughs>
Geç geç.
Tamam. Ben on dörtte, on dörtte kapatacağım, tamam mı?
Bak sakın
Ayık olun.
Oğlum
banlatırsın beni ha.
Abi daha geçeceğim abi, geçeceğim geçeceğim.
niye böyle riske?
Ver bakayım.
Ve başlatıyorum.
Başlat.
Öldük. Öldük. Amına koyayım ya. Mermi bitti. Amına koyayım ya.
O, bu, bu, <laughs> bu, bu ilk yayınlar bu. Baya baya tam yani yayıncılığa başladığımın geçtin değil mi?
Evet. <laughs>
Yayıncılığa başladığım böyle birinci haftası ikinci haftası falan bunlar değil mi? Bir ay falan olmuştur.
Evet, burada sadece küfürleri birleştirdim bu arada.
Evet.
E bunlar arkadaşlar bu kadar küfürbaz değil.
Amına kodumun şeyi ya abi. Ya ananı sikeyim, çok korktum lan. Ananı sikeyim işte bu ya. Abi kulaklık senin ananın amına koyayım kulaklık ya.
Ya bu ilk... Ya bir şey söyleyeceğim. Kapat lan kapat. Vallahi rezil olduk ya. Kapat. Bu ne ya? Bu kadar küfür o. Bu kadar küfür arka arkaya koyuyorsun sonra beni küfürbaz sanıyorlar ya.
Ananın amına korum ya.
Ya tamam.
Ananın amına korum.
<laughs> Kapa kapa. Kapa rezil oldum kapa.
Ananı sikerim bak.
Yeter kapat artık.
Oğlum.
Arkadaşlar bütün korktuğum sahneleri arka arkaya koymuş işte yani. Bunlar toplamda dört yüz saatlik yayının özeti ya.
Bu neydi? Ananı sikeyim, introya bak.
<laughs> Of girişe bak. Ver bakayım bir girişi ver sadece girişi.
Yeah. Yeah.
Oy.
Bu arada bu Rast yayınımız.
This shit sound like... O, o kızın beslendiği şey o, anladın mı? Akşam Instagram'a iki tane fotoğraf koyunca mesaj atan erkekleri bekliyor. O mesajlar kesildi mi? Ya alın amına koyayım. Gene cevap gelmeyecek. Alın amına koyayım götünü de açacak. O da olmayacak. <laughs> Sonra he, o zaman iş orada değilmiş.
Burada bir konu var herhalde.
Biraz beyin kullanmam lazım diyecek.
Bilmiyoruz yüksek ihtimal.
Evet, evet tartışılıyor.
Son aboneyi gördünüz mü lan?
E, aga be.
Aga.
Mekanı cennet olsun.
Mekan ulan hellim civeli be.
Allah.
Of bir an şey oldum lan.
Harbi ben de şimdi gördüm.
Mı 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 mı.
Allah.
Kola içmeyiniz, su içiniz.
Ah be abim.
Ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased.
Sikeceğim seni de. Hepinizi sikeceğim oğlum. Eşşoğlu eşek.
Ya boyun beni deli ediyordu ya. Her yerinde bug vardı ya.
Sikerim böyle kanser oyun lan bu. Sikerim hepinizi ha. Amına kodumun çocuğu. Babana mı vuruyorsun piç? Tipini siktiğimin zırhlısı. Alayınızı sikerim. Kurtulamıyorum da. Amına koyayım vur amına koyayım vur ya. Vur amına vur amına koyayım ya. Black Seed Gaming'in de amına koyayım.
Ya tamam.
Oyunun da amına koyayım. Oynamıyorum siktiğimin oyununu.
Ya <laughs>
Çık ya. Vallahi çık.
Ama burada çok feci rage geçirmiş.
kapat tamam.
Bak bak dinle.
Na, ay, dinlemek istemiyorum oğlum, rezillik bunlar. Bunları si- tarihten silin, yok edin ya. <laughs> Ya tamam hala küfür.
Siktiğimin.
Şimdi bir dakika burada. <laughs> Artık sesi kapattım. Sesi kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, beni şu dönemlerimi bilmeyen e, arkadaşlar vardır chatte, bir sürü insan vardır. Yanlış anlaşılmak istemem. O zamanın olayı böyle kurgu anlamında söylemiyorum. Ne kadar rage anı varsa millet onları topluyordu. Arka arkaya koyuyordu. Biz de gülüp eğleniyorduk. Yani hani o zaman buydu. Şimdi izlediğim zaman rahatsız oluyorum mesela. Hani bu kadar çok küfür.
Ama bu arada bunlar kaç yayının toplaması yine yani.
Ya t- tamam da olsun. Şimdi izleyince mesela niye rahatsız oluyorum? Rahatsız olmamam lazım normalde. Çünkü ettiğim küfürler de böyle yanlış anlaşılabilir küfürler de var mesela. O zaman demek ki daha öğrenememişiz işi yani. Biraz böyle yanlış söylemlerim de olabilir. O yüzden çekiniyorum. Biliyoruz abi bir şey olmaz. Lan bir şey olacağından değil. Şimdi e oğlum ben o zaman dört beş sene daha küçüktüm yani. yirmi dokuz yaşında, yirmi sekiz yaşında gencecik adamdım orada. Garip geliyor bana şimdi görünce.